Afyonkarahisar'da bir kadın polisi aradı ve eşim kayboldu diye ihbarda bulundu. O ihbardan saatler sonra talihsiz adamın cansız bedeni bulundu. Cinayet polis sorgusunda çözüldü. Kadın kocasını sevgilisinin öldürdüğünü itiraf etti. Adana'da ise bir uzman çavuş boşanmak isteyen eşine kurşun yağdırıp katletti.
Kocam kayboldu diye ihbar yaptı. Kayıp eşinin sevgilisi tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. 24 yaşındaki kişi 26 Haziran akşamı evden ayrıldı. Bir daha ondan haber alınamadı. 5 yıllık eşi durumu polise haber verdi. Talihsiz adamın cansız bedeni arabasının içinde başından vurulmuş halde bulundu. Polis soruşturmayı derinleştirdi ve ölen adamın eşi gözaltına alındı. Kadın sorgusunda sevgilisi olduğunu ve kocasını o kişinin vurduğunu itiraf etti. Kısa süre sonra yakalanan katil zanlısı verdiği ifadede adamı vurduğunu söyledi ve silahı boş bir araziye attım dedi. Kadın da sevgilisi de adliyeye götürüldü. Son sözü mahkeme söyleyecek. Diğer cinayetin adresi ise Adana'ydı. Uzman çavuş Gökhan Çelik'le eşi arasında şiddetli geçimsizlik vardı. Hatice Çelik kocası için uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Çelik çifti otomobil içerisinde tartışmaya başladı. Uzman çavuş silahını çekince öğretmen eşi araçtan inip koşmaya başladı. Ama kurşunlardan kaçamadı. Olay yerinde hayatını kaybetti. Gökhan Çelik bacanağı Murat Akdöker'i de vurup ağır yaraladı. Oradan geçen iki kişi de seken kurşunlar isabet edince yaralandı. Olaya müdahale eden polis ekibi saldırgana teslim ol çağrısı yaptı. Gökhan Çelik bunu reddedince bacağından vuruldu ama yaralı olarak kaçtı. Bir binanın çatısında saklanan Çelik yapılan operasyonla yakalandı. İfadesinde ayrılacaktık, panikledim, o yüzden vurdum dedi. Mahkemeye çıkarılan katil zanlısı tutuklanıp cezaevine gönderildi.